Eşkin otu. Eşkin otu Bayburt'un yüksek kesimlerinde bahar döneminde yetişen şifalı bir bitkidir. İnsan sağlığına faydaları kanıtlanmış nitelikte olan eşkin otunun faydaları şöyledir. Kanser ve lösemi gibi ağır hastalıklarda tedavi maksadıyla kullanılabilir. Eşkin otu hücreleri sürekli olarak yenilediği için bu anlamda çok büyük fayda sağlıyor. Yorgunluk, grip, böbreklerde rahatsızlık gibi sorunların yaşaması durumunda eşkin otu tedavi edici bir etki sağlıyor. Bağırsak veya midede meydana gelen her türlü gazın giderilmesi ve bu organların doğru şekilde çalışması için etkili bir bitkidir. Eşkin otu nefes alıp verme konusunda rahatlatan etkisiyle dikkat çekiyor. Özellikle astım rahatsızlığı bulunan kişilerin kullanması durumunda rahat nefes alabilmenin önünü açıyor. Yoğun miktarda mikrop öldürücü maddelere sahip olan eşkin otu ciltte meydana gelen tüm lekelerde ve sivilce sorunlarında kullanılabilir. Eşkin otunun iştah açan bir yapısı vardır. Kemik erimesini engeller, kilo vermek için kullanılır, midede gaz oluşmasını önler, tüm hastalıklarda iyileşme sürecini hızlandırır, kuru öksürüğü geçirir, ateş düşürür, gribe karşı vücudu korur. Sayfamızı takipte kalın. Seni Sevirem Bayburt farkıyla.